Azdı la. Ağrıdan ölüyor şu an ha. Pat.
Lezzetli şakşak.
Bak bak lezzetli şakşak.
Galiba ilk gün. Ay ilk görüşte aşk mı?
İyiydi. Ya ilk görüşte sen de bebeği yatağa atmaya çalışmadın mı? Sude Hanım ters giymişsiniz.
Hiçbiriyle uyandıktan sonra bu kadar eğlendiğim olmamıştı.
Yani o ne demek arkadaşlar, ben anlayamadım.
Yani her şeyi akışına bırakalım diyorum ben.
Ne akışına bırakalım diyorsun sen? Sevgili izleyeceksin ve bitecek.
Yaman, beni bir sırtımdan tutup çeksene.
Nasıl?
Oğlum bak bunu yaparken şöyle götü çıkaracaksın, öyle sıkacaksın. Götü çıkaracaksın, o teması keseceksin oradan.
Yok ben.
Kadın ateş gibi ateş. Zorla baktırıyor kendine.
Tandan önce tandan.
Sedef de valla tam şeyinde la. Yolunda kardeş.
Aa eline ne oldu?
Ya önemli bir şey değil.
<laughs> Fazla çekmiş.